Merhabalar arkadaşlar, ben Bayram ve bugün sizlere şey yapıyoruz arkadaşlar. Bir varsa şuraya kırmızı, hemen kırmızıya geçiyoruz. Tamam lan, geçtik. Evet ya. Adam var ya. Şimdi 1, 2, 2, 3 kırmızı var. Dördüncü de benim. 3 kırmızı olduk burada. Türkler kırmızı. Gelsin bir kırmızı. Boşver. Şöyle D T O D Evet, ben videodayım. Ne kanalın adı? Ya Kan Bay Tam Bay. Ya başladık arkadaşlar. Bir şöyle hemen hepsini almaya çalışacağım. Şöyle hemen tabletin kendi sesini de açayım. Açalım hepsini. Şunları da alalım. Bir hackerlar var diye ben böyle acele yapıyorum hackerları. Bu sabah bir oynayayım dedim ve arkadaşlar ne oldu bir bilseniz. Hacker iki kere oynadım ve ikisinde de hacker çıktı arkadaşlar. Ondan hemen kapatmanızı tavsiye ederim. İki tane var, bu geçeceğini sanmıyorum. Düşeceğimizi sanıyorum. Öyle yeter büyük bir ihtimalle. Ana! Ya! Niye öldün?
Lanet olsun. Ben de zıplarım. Şüphem yok ki tamam. Bunlar yumurta da yapmayı bilmiyormuştur. Ya. Ne yapacağız? Mavilere 3 kişilere set olmuş takımları. Şu iki demir de alalım. Ah, nihayet bir takımda kimse oturuk olan. Niye alıyorsun oğlum hepsini? Bana da bırak. Blok yapacağım. Şöyle hop, şöyle bloklarımızı da yaptım mı? Tamam. Yapmışlar bu arada. O zaman bir şu değil hemen kapatayım, biri düşmesin. Vereyim. Gel. Za.
Bayram ne kadar dedi biliyor musun?
Hop şunu da alalım arkadaşlar.
Tamam.
Lan. Öldüm ya. Öleceğim mi? Hemen bunu gideceğim, aşağı atacağım. Gel lan buraya. Ne oldu? Hemen kaçıyor, götü yanıyor. Allah Allah. Ben bir tane daha alayım mı sen? Gel. Gel. Bu şu an resmen kapılarına zırh yapıyorlar. Kırmaya çalışayım. Gitme gitme, kır kır. Düşeceğim diye çok korkuyorum ya. O siz de öyle sağ olasın şu KFC min bilmiyorum adını. Ya. Midem ekşidi. Kusura bakmayın. Zırhım yok ama diamond kılıcım var. Şimdi bug'ın yüzünden ölürsem çok uyuz olurum. Öldü. Ben aldım. Sana ne oluyor?
Dedim tabii de ölmedi adam ya. Şu oradaki sen sağ olasın. Şöyle şunu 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 tamam koyalım. Şöyle şunları da alalım. Sarılar kafayı yemiş. Oh my god. Baga gel. Laga gel. Şöyle şu KMS mi ne bilmiyorum. Lagda sandım. Şimdi ben bu şey var ya. Hemen arkadaşlar şarjda giyiyorum. İnşallah şarjımız bitmez. Ve şarjımız 5 ve kaç dakika oldu? Tamam. Şimdi gece olmuş. Kaç dakika? 8 dakika olmuş. 15 dakika yaparım ben bu videoyu. Şöyle koş. Aynen. Bizi bekliyor. Bizim adam. Oha. Ortadaki ne var ya, sikeceğim ha. Tek attım lan. Gel gel. Koş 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 koş. Tecavüz edeceğiz araba.
Ya. Uyuz oldum şimdi arkadaşlar ben şimdi. Ben de sıra çık buradan bebeğim. Çık lan. Çıksana. Lan siktir git. Nasıl sağ olasın. Be. Ya öyle. Ulan olur. Kimsin o? Allah Allah, bir de ben öldürmüşüm. Yes, ben öldürdüm. Şöyle. Gözüm acıdı ya. Şöyle giyelim üstümüzü de. Oh my god. Bir de bana. Oh yeah. Hemen yes yazalım. Yeah. Yes. Yes. Demon Sword. Yes. Şöyle bir sandığımızı alttan. Kimsenin haberi yok. iPhone X. Hadi. Susadım, su istedim. Galiba şimdi oyundaki en kötü zırh de. Kötülerden yani. Lan işin yolu bitti lan. Şimdi gelin hangi tarafa gidelim. Oh shit, ben gidiyorum. Öyle. Selam. Böyle. Şunu koyalım. Bak. Tamam, kimse bakmıyor lan. Gel. Lan da.
Demiyor bana.
Laf kimdi la? Bunu niye koyuyorsunuz? Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar da görüşmek üzere.
Sonra 600 dedi.
Bay bay.